Kocam balık tutmaya gitti, arkadaşım benimle kalmaya geldi. Kocam balık tutmaya gitti ve ben de yalnız kalmamak için bir arkadaşımı çağırdım. Hafta sonunu birlikte geçirelim istedim çünkü evliliğimizin başındaydık ve o daha önce hiç evin dışında uyumamıştı. Cuma günü arkadaşlarıyla gitti, pazar günü dönecekti. Çocuğumuz da yoktu, bu yüzden yalnız kalmamak için arkadaşımı çağırdım. Arkadaşım hemen kabul etti ve geldiğinde eşyalarını çıkarıp kendine bir oda ayarlamaya başladı. Ona hayır hanımefendi, ben korkağım, sen benim odamda, benim yatağımda uyuyacaksın, dedim. O da arkadaşım, bir tek sen böyle şeyler yaparsın, diye güldü. İyi ki de böyle yapmışım çünkü cumartesi gecesi öyle bir olay yaşadık ki. Gece yarısı mutfak kapısından korkunç bir ses geldi ve ben panikle yataktan fırladım. Hemen arkadaşımı uyandırmaya çalıştım ama o öyle derin uyuyordu ki neredeyse imkansızdı. Sonunda onu sarsarak uyandırdım ve arkadaşım, mutfak kapısını zorlayan biri var, dedim. Ama o sanırım kocan ilk kez dışarıda kaldığı için çok tedirginsin, rüya görmüş olabilirsin, dedi. Tam bunu söylerken kapıya iki ağır darbe geldi. Ben panik içinde ağlamaya başladım, titriyordum. Arkadaşım ise sakin bir şekilde polisi aramayı önerdi. Polisi aradı, durumu anlattı ve adresimizi verdi. Beklemeye başladık ama polis bir türlü gelmedi. Kapıdaki kişi sürekli kapıyı zorladı, vurdu, itmeye çalıştı. Çok korkutucu anlar yaşadık. Nihayet siren seslerini duyduk ve polisler kapıya geldiler. Arkadaşım hemen dışarı çıkmak istedi ama ben onu durdurdum. Dur, belki kapıda biri var, önce polisin o kişiyi etkisiz hale getirmesini bekleyelim, dedim. Kısa bir süre sonra polisler kapıya vurup, polis, çıkabilirsiniz, dediler. Polislerden biri, kapıyı zorlayan kişinin çok sarhoş olduğunu ve burada oturuyorum, bu benim evim, dediğini söyledi. Onun kim olduğunu anlamam için polis arabasına bakmamı istediler. Arabaya gittim ve ne göreyim. O kişi benim kocamdan başkası değil. Sarhoş olduğu için ne yaptığını bilmiyordu. Polisler, kocamın neden kapıyı zorladığını sordu. Bir kavga mı etmişiz, beni mi tehdit ediyormuş, şikayetçi olmak ister miyim? Tabii ki böyle bir şey olmadığını söyledim. Sonra kocamı içeri aldım, soğuk bir duş aldırdım, ayılmasını sağladım. Bana ne olduğunu anlattı. Balık tutma kötü geçmiş, arkadaşları onu eve bırakmış ama sarhoş olduğu için anahtarı kullanmayı akıl edememiş. Beni aramak yerine kapıyı zorlamış. O gece çok korktum ama şimdi bu hikayeyi hatırladıkça gülüyorum.
Kocam hala bu olayı hatırladığında utanıyor. Sarhoş insanların neden böyle davrandığını gerçekten anlamak zor. Eğer sizin de böyle komik ya da utanç verici hikayeleriniz varsa, yorumlarda paylaşın.